Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Birbirinden güzel çiçeklerle donatılmış. Buradan başlayalım. Evet, büyük indirim var. Öğre- Öğretmenler Günü'ne özel olarak muazzam indirimler var. Ve bu vesileyle kıymetli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Her renk orkide arkadaşlar. Burası Gaziantep Binevler Migros Market. Şöyle raflara yeni dizilmiş birbirinden güzel çiçekleri yakından sizlere göstereyim. Bakar mısınız orkidelerin güzelliğine? Allah'ım Allah'ım. Şurada küçükler var, iki yüz dokuz lira. Mini orkideler. Onlar da çok güzeller. iki yüz dokuz lira. Diğerleri de üç yüz doksan dokuz lira. Ve çiçeğinin büyüklüğünü sizlere şöyle göstereyim. Bakın ne kadar büyük. Ne kadar büyük. Muazzam görünüyor. Harika orkideler. Şöyle de göstereyim. Çok güzeller arkadaşlar. Çok sağlıklılar. Yeni dizilmişler. Ah ah. Kıymetli öğretmenlerimize çok güzel hediyeler olur ve diğer rafları da birlikte inceleyeceğiz. Burası da çiçek serası gibi olmuş. Kasımpatılar burada yüz on dokuz liraya. Muazzam görünüyor. Şöyle sizlere göstereyim. Muhteşem güzellikler. Harika kasımpatılar. Bir tanesini yakından inceleyelim. Büyüklüğünü size göstermiş olayım. Şu şekilde çok güzeller, yüz on dokuz liradan. Şöyle yine orkideler küçükleri iki yüz yetmiş dokuzdan iki yüz dokuza düşmüş. Şu devasa güzellikler, Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Muhteşem görünüyor, muhteşem görünüyor. Şans bambuları iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle arada güller var, minyatür güller gelmiş. Şöyle harika barış çiçekleri gelmiş arkadaşlar. Muhteşem. Deve tabanları barış çiçekleri iki yüz yirmi dokuz lira. Deve tabanları monsteralar iki yüz yirmi dokuz lira. Onlar da çok büyükler. Burada bir hayli çiçek soğanı gelmiş. Menekşeler yüz on dokuz liraymış. Bir tane kalmış. Bakın menekşenin de güzelliğine yüz on dokuz lira. Şöyle koyalım. Şurada orkideler. Şurada kasımpatıların demetleri var. Ah kocaman. Bunlar ne kadar acaba? Bunların fiyatını göremiyorum. Bakın üçlü renk arkadaşlar. Üçlü dörtlü renk. Çok büyükler ama fiyatını göremiyorum. Şöyle bakmaya çalışayım. Bakın çok büyükler, harikalar. Muazzam görünüyor. Muhteşem kasımpatılar. Fiyatlarını göremiyorum maalesef. Onların fiyatları şu an yok. Ama şu kasımpatılar yüz on dokuz lira. Daha küçükleri şöyle envai çeşit çiçek seraya dönüşmüş Migros marketler. Kesinlikle bu güzellikler kaçmaz. Güzel bir indirim var. Çok da güzel orkideler var. Giriş kısmı da sizlere gösterdim. Bu kısmını da gösteriyorum. Birbirinden güzel çiçeklerle dolu. İhtiyacınız varsa Migros marketlere uğrayın.
Migros Market'ten sonra BİM Market'teyiz. Sonrasında A yüz bir Market ve Şok Market'e gelenlerin hepsini sizlere yakından göstereceğim. Birbirinden güzel katmerli yumrulu begonyalar geldi arkadaşlar. İthal begonyalar muazzam görünüyor. Garden Koala'nın ve sıklamenlerin güzelliğine bakar mısınız? Buhuru Meryem çiçeği, Meryem Ana çiçeği, Meryem kandili, tavşan kulağı olarak bilinen tür. Bu da harika bir Atatürk çiçeği. Bu güzelliklerin hepsini yakından sizlere göstereyim. Ee, Öğretmenler Günü'ne özel bütün aktüel marketlerine birbirinden güzel çiçekler gelmeye devam ediyor. Ee, geldikçe sizlerle paylaşacağım. Evet, şu begonyaların güzelliğine e, görüp de hayran olmamak elde değil. Her rengi var, muhteşem formu var ve fiyatları da çok uygun. Evet, sıklamenin güzelliğini de göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakar mısınız şunlara? Harika görünüyorlar. Bu güzellikleri eğer ihtiyacınız varsa BİM marketlerden temin edebilirsiniz. Diğer marketlerde sırayla sizlere göstereceğim. Şu renklerin güzelliğine yakından bir tane bakalım. Boyu bir hayli büyük, bol da tomurcukları üzerinde, çiçekleri üzerinde çok keyifle büyüyen, harika çiçekler açan muazzam bir çiçek. Ee, şöyle yakından sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu da kırk liraya satılan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayan harika bir Haworthia e, saksısı. Arkasında güzel bir notla çok güzel e, oluşturulmuş. Eğer ihtiyacınız varsa kırk liradan bu güzellikler satışta. Yine bir markette bunları alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bizim şubeye gelmeyen gül geldi. E, gülleri de alabilirsiniz. Evet, şimdi A yüz bir marketteyiz. Şöyle bir e, yapay aranjman var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar yüz on dokuz lira olması lazım fiyatı. Henüz göremedim. Şöyle güzellikleri sizlere göstereyim. Bakın çok güzel figürlü, kaktüs görünümlü. Bunlar yapay. Şimdi diğerlerine geçeceğiz sırayla. Neler gelmiş hepsini yakından inceleyeceğiz. Evet, böyle de çok güzel kalançolar geldi. seksen dokuz liradan satışta A yüz bir marketlerde. Ee, her rengi var. Tomurcukları da çok güzel arkadaşlar. İhtiyacınız varsa A yüz bir marketlerden temin edebilirsiniz. Şok marketi de kalanço saksı çiçeği geldi. seksen dokuz liradan satışta. Bizim şubelere henüz gelmediği için onları paylaşamadım ama geldikçe yine paylaşmaya devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kıymetli, değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Evet, e, muazzam çiçeklerin içerisindeyiz. Gültekin Peyzaj'dayız. Benim aklımda kalan dikenler tacını almaya geldim. Ayrıca diğer tüm güzellikleri sizlere göstereceğim. Sera'nın içi ve dışarısı çiçeklerle dolu arkadaşlar. Şu an dışarıda birazcık müşteri yoğunluğu var. Bu nedenle e, içeriden başladım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bu dikenler tacını almaya geldim. Çok güzeller, çok güzeller. Bakın sarının güzelliğine. Ay, harika bir pembe.
Bu güzelliklerden alacağım inşallah. Sarıdan aldım. Farklı renkleri de geldi. Ay ay Allah'ım, nasıl güzelsin sen, nasıl güzelsin. Maşallah, subhanallah. Bakar mısınız? Şu an görüntüye de bakmıyorum. Sadece çiçeklere odaklanıyorum. Umarım güzel çıkar. Şöyle muhteşem dikenler tacı, ithal dikenler tacının devamı geldi arkadaşlar. Ben de bu güzellikleri kaçırır mıyım? Şu an almaya geldim. İki tanesini aldım geçen hafta. Şu an birkaç tane daha renk seçeceğim. Ah çok güzeller Allah'ım. Çok güzeller arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzeller maşallah subhanallah. Harikalar. Şöyle de farklı renk tonlarından sizlere göstereyim. Özellikle fiyatları yedi yüz elli lira. İthal Tayland millileri, büyük çiçekli olanlar, katlı, şöyle devasa çiçekli olanlar arkadaşlar. Şunun yaprağının altı kırmızı. Muhtemelen onu alacağım. Şu da çok güzelmiş. Bunda da kararsızım. Size şu şekilde gösterdikten sonra buradaki güzellikleri yakından bakalım. Evet. Kasım patılar misler gibi burası kokuyor. Buram buram kasım patı kokuyor. Papatya kokusu gibi daha çok. Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Devasa. Özellikle geçen hafta üçlü renk olanlardan almıştım. Şu şekilde muhteşem bir şekilde bir de arkadaşıma hediye etmiştim. Şimdi kasım patılardan almayı düşünmüyorum. Çünkü balkonumda birçok rengi oldu. Sadece size bu güzellikleri göstereyim. Şöyle bakalım. Ay şunların güzelliğine misler gibi kokuyor. Misler gibi. O kadar güzeller ki bakar mısınız? Şu an e, arkadaşlar cuma akşamı mesai çıkışında buraya uğradım. Şimdi iş çıkışında daha eve uğramadan o dikenler tacını almak için uğradım. Sizlere şu güzellikleri göstereceğim. Yarın da inşallah bu güzelliklerin videosunu yükleyeceğim. Onun için birazcık koşuşturmalı olacak ama sizlere mümkün olduğu kadar göstermeye çalışayım. Evet, Rahşan Hanım'ın muazzam çiçekleri, hayran olmamak elde değil. Bolca da burada gördüğünüz gibi harika sardunyalar. Misler gibiler. Bunlar yüz elli lira. Şöyle devasa olmuş. Bakın ben, ben de olduğu için almıyorum ama olmayanlar bu güzellikleri kaçırmasın. Kocaman kocaman dikenler tacı. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem değiller mi şu görüntüye? Sağım ve dışarıyı da göstersem şu güzelliklere şimdi yakından göreceğiz. Evet, böyle bunlar da Hollanda millisi, yine İthal milliler. Ama muhteşem çiçekliler, muazzam görünüyorlar. Ben şu Tayland millilerinden alacağım inşallah.
Şu güzellikleri göstereyim ve hemen onu seçip götürmem lazım. Şu beyazın, asaletin rengine bakar mısınız? Muhteşem değiller mi? Allah'ım nasıl da güzel kokuyor. Bakın altlarında. Her yer çiçeklerle dolu arkadaşlar. Evet, burada da muazzam görünüyor. Bunlar da minikler. Diğer büyüklerin yanında ne kadar minik kaldığını şöyle göstereyim sizlere. Şunlar daha büyük. Tabii ona göre de fiyatları var. Muazzam güzellikler. Misler gibi kokuyor. Evime çok yakın. Eve henüz eve uğramadan <laughs> buraya uğradım. Şimdi eve geçeceğim. Yemek telaşı olacak. Hava da kararmadan sizlere göstereyim şu güzellikleri. Evet, kalanşoların asaletine bakın. Kalanşoların güzelliğine bakın. Devasa boydalar. Çok büyükler. Muhteşemler. Yeni yine cam güzelleri ve yine Kasım patı resitali arkadaşlar. Bakın şunların güzelliğine, nasıl da güzeller, nasıl da güzeller. Nasıl da güzeller. Allah'ım Allah'ım, şu sarının güzelliğine bakın. Ay, almadan duramayacağım ama artık balkonumda yer yok. Bu nedenle almamam lazım. Dikenler tacından almam lazım. Onlara her zaman yer buluyorum. Bunların da zaten çok farklı renkleri oldu şimdi. Şöyle güzellikleri göstererek şuradan ilerleyelim. Allah'ım çok güzeller. Şu kısmını da göstereceğim. Tropikal ada dediğim arka kısım var. Salon bitkilerinin olduğu yer. Oraya uğrayamayacağız çünkü hava kararıyor. Ben size dış tarafta bulunan birbirinden güzel çiçekleri göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde ilerliyoruz. Bakar mısınız şu kalanşoların güzelliğine? Muazzam görünüyor. Sıklamenler hemen yanında. Evet, orkideler. Orkidelerin güzelliğine. Öğretmenler Günü'ne özel ne ararsanız burada var. Hediye etmek için de muazzam. Katmerli, yumrulu cam begonyalar. Bunlar da çok güzeller arkadaşlar. Şöyle Madagaskar yaseminleri harika görünüyor. Sarı Atatürk çiçeği, kırmızı Atatürk çiçeği. Şöyle muazzam posentiyalar. üç yüz elli lira ama o kadar büyükler ki arkadaşlar, çok büyükler ve muhteşemler. Muazzam bir çiçek bahçesindeyiz. Arkadaki görüntülerle bu kadar güzel çeşit, bu kadar çok çeşit bulunması, yani Antep'te gerçekten çok şanslıyız. İyi ki böyle güzel seramız var. Rahşan Hanım'ın eline emeğine sağlık. Bahçesi olmayan bizler için gerçekten bahçe niteliği taşıyor. Evime de çok yakın olması benim için çok büyük avantaj. Sık sık geliyorum. Sanki bahçemde yetiştiriyormuşum gibi görüyorum, seviyorum. Alamadıklarımı da görmüş oluyorum. Alamadıklarımı da burada onların huzuruna eriyorum ve tabii ki aldıklarımın da haddi hesabı yok. Yıllardır neler aldım, neler aldım.
Bu defa almayacağım Rahşan Hanım diyerek geliyorum seraya. Ama e, maalesef alıyorum, sürekli alıyorum. Doyamıyoruz biz çiçeklere. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Evet, menekşelerin güzelliğine bakın. Anne çiçeklerine bakın. Muazzam görünüyor. Katmerlileri, ebrulileri, katlıları, yalın katlıları her çeşit var ve yılbaşılar inanılmaz güzel açmış. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Tam mevsimi, muhteşem ve harika renkler. Geçen bir tane kişi altına yazmıştı. Bir takipçim sarı olanını arıyorum diye, bakın sarı renginin güzelliğine bakın. Ah ah. Bazı e, yorumlar geliyor. Keşke bana gönderseniz onu, kargosunu karşılarım diye. Benim asla vaktim yok arkadaşlar. Bugün dersim yok diye buradayım. Ben e, biliyorsunuz tam gün mesai usulü çalışıyorum. Kurumda, kurumdan çıktıktan sonra da üniversitede yüksek lisans tamamlıyorum. Bu nedenle ben sekiz dokuzda eve geliyorum akşamları. Yani çok yoğunum. Maalesef ki benim bunları kargo için vaktim yok. Kargolamaya vaktim yok. Rahşan Hanım da kargolama yapmıyor, paketleme yapmıyor. Sadece buraya seraya gelenler alabiliyor. Kargolama yapmadıkları için özellikle de belirtmeye çalışıyorum videolarda ama kargo yapamıyorlar. Şöyle göstereyim. Begonviller de içeriye alınmış. Muhteşemler, yaprak güzelleri arka tarafta ve şu dikenler tacı, şu güzellikler ve diğerlerini göstereyim ve size hemen şöyle hızlıca dış tarafı da geçelim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Muhteşemler. Kasımpatılar, hercailer. Bunlar da viyoldekiler arkadaşlar. Küçük viyoldeler. Şöyle de sıklamenlerin bulunduğu kısım. Biraz hızlı geçiyorum ama inanın zamanla yarışıyorum. Bu saatten sonra iş kadınlığı bitti, ev hanımlığı başlıyor. Yemek yapmam lazım. Bakın güzelliklere bakın. Allah'ım çok güzeller. Muhuru Meryem, Meryem Ana, Tavşan Kulağı, Meryem Kandili, Sıklamen, çok fazla isimleri var. Her şekilde çok güzeller ya. Sera'nın iç tarafı böyle gözüküyor. Sera'nın dış tarafı da bu şekilde muhteşem çiçeklerle donatılık. Harika güzellikler. Burada da katmerliler var. Onları da sizlere göstereyim. Bakın katmerli muazzam görünüyor. Şöyle ilerleyelim ve arkaya doğru bakalım. Şöyle şu kısmından sizlere göstereyim. Evet, burada da farklı renkli kasımpatılar var. Bakın şöyle pembe geçişleri olan beyazlı, sarılı güzel kasımpatılar. Şurada da lilalar. Çok güzeller. Şu sarıların güzelliğine bakın. Allah'ım Allah'ım. Kucaklayıp kucaklayıp götürmek istiyorum bunları. Ah yerim olsa, ah yerim olsa. Evet, şöyle arkada da dalyaları görüyorsunuz. Şu şekilde muazzam güzellikler arkadaşlar. Şu kısma da bakalım. Şu an alışveriş yapanlar var.
Şu kısma da bakalım. Şöyle şu şekilde hercailer, hercai menekşeleri. Onlara da viyoldeler bunlar. Bunlara da baktıktan sonra şu güllere geçelim. yüz elli lira minyatür güller. Bakın güzelliklerine bakın. Bodur güller arkadaşlar. Sihirbaz güller, aralarında farklı renkler tonlarıyla şöyle harika güzellikler. Bunlar da gül sevenlere gitsin. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Muazzam görünüyor. Evet. Yine kasımpatı köşesi. Allah'ım bunlar da çok güzeller. Hepsi çok güzel. Başınızı döndürmek istemiyorum ama biraz hızlı bir çekim oldu. Geçen hafta cumartesi günü ben zaten bunların sabahleyin erken saatte geldim. Çok e, yavaş bir şekilde bir çekim aldım, sizlere gösterdim. Ama tabii sürekli olarak yeni çiçekler geldiği için yenileniyor. Aynı çiçekler olmuyor. Sürekli eklen, ekleniyor. Şu arka sıralarda e, çiçekler bulunuyor. Oradan buraya bittikçe farklı çiçekler geliyor arkadaşlar. Bunlar da henüz tomurcukta olan kasımpatılar. Ah, çok güzeller. Şu kiremit rengine bakar mısınız? Şu da kırmızısı. Daha çok fuşyaya benziyor ama çok güzeller. Renklerin uyumu. Harika görünüyorlar. Hayran olmamak elde değil. Bakın arkadaşlar, arkaya doğru size gezdiğimiz alanları göstereyim. Muazzam görünüyor. Muhteşem görünüyor. Bunlar da henüz daha tomurcuktalar. Bunlar da yeni çiçek açmaya başlamışlar. Şunlar çiçekleri üzerinde ama üzerlerinde bolca da tomurcukları görüyorsunuz. Oh, misler gibi kokularını içimize çektik. Ay, arkaya da karanfiller gelmiş. Karanfiller yeni gelmiş. Karanfilli sakız gibi kokuyor burası. <laughs> Ay çok güzeller, çok güzeller. Misler gibi kokuyor. Misler gibi kokuyor sarı karanfil. Bakın şunun güzelliğine. Allah'ım çok güzeller. Misler gibi karanfil kokusu. Şöyle pembenin tonları burada. Şöyle fuşyalar, şöyle ebruli tonlar, sarılar, beyazlar. Ay Allah'ım, böyle mi güzel kokar, böyle mi güzel kokar. Muhteşem bir koku arkadaşlar. Muazzam kokuyor. Ben buradayım diyorlar. Şu şekilde sarıların arasından da ilerleyelim beyazlarıyla. Şu güzelliğe bir bakın ne olur. Şu güzelliğe, şu kısımda araçların arasından geçelim ve şurada kapatalım. Hemen dikenler tacından alıyorum. Sizlere bir sonraki videoda neler almışım onları da göstereceğim.
O güzellikler de inşallah balkonuma renk katar. İçeriye doğru geçiyorum. Hava iyice karardı. Dikenler tacımı alıp eve geçiyorum arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.